Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber iki adet malzemeyle çok güzel tatlış bir taç yapacağız. Peki nasıl yapacağız? Bir an önce malzemelere geçelim. Bir adet taç, sade bir taç ve bir adet ismini bilmediğim süs. <laughs> Yılbaşı süsüm desem ama doğum günlerinde de kullanılıyor. Yani böyle bir süs. Craft mı deniyor? Değişik bir isim var ama şu an bilmiyorum. Neyse. Ee, şimdi biz bunu nasıl yapacağız? Bunun tel böyle yolunabiliyor içinde. Yuvarlak yapabiliriz. Aslında ben ilk acaba şöyle dolasak mı demiş. Dolasak mı diye kararsız kaldım. Ama sonra vazgeçtim. Hatırlar mısınız bilmem, ilk videomda e, böyle bir taç yap vardı. E, ben de bulamadım onları. Kaybettim sanırım. Ben kendim nasıl yapabilirim acaba dedim. Sonrasında düşündüm, bu şekilde bu, bu şekilde bu yöntemle yapmaya karar verdim. O yüzden şimdi böyle yapacağız. O zaman nasıl yapacağımıza gelin bakalım. Şimdi bunu şu şekilde yuvarlak, içine tel olduğu için döndürebiliyoruz ve bu şekilde yuvarlak yapacağız. Şu şekilde ve tacımıza yapıştıracağız. O zaman bu yuvarlakları kesip gelelim. Ve iki adet yuvarlarımızı kestik. Ve şimdi yapıştıracağız bunları bu şekilde. Hadi o zaman yapıştırıp gelelim. Evet arkadaşlar, bu şekilde <laughs> dökülüyor yalnız. İsterseniz altına bir şey atın veya halının üstüne, ta, halının üstüne kesmeyin. Tahtanın üstüne veya böyle bir parlak bir zeminin üstüne, kolay silinebilen bir zeminin üstüne kesebilirsiniz. Ve tacımız bu şekilde oldu. Bu şekilde çok tatlı oldu ve şimdi takalım. Ve tacımız oldu. O zaman videomuza like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Başka videolarımda görüşmek üzere. Umarım yeni yıl güzellikler içinde gelir.